Tospikenin kesimini yapmıştık. Şimdi kenar patlarının nasıl ütülendiğini gösteriyoruz ve köşe yapımını göstereceğiz. Her iki tarafın bütün dört parçanın da 1 santim buradan ütülüyoruz. 1 santim buradan ütülüyoruz. Sonra tam katlayıp eşit bir şekilde ortadan tekrar ütülüyoruz. Şöyle patları ayarlıyoruz. Dördünü de. Dördünü ayarladıktan sonra köşe yapımı nasıl kolay bir köşe yaparız? Şu şekilde sıfır kenarı şöyle bir tırnak ütüsü yapıyorum. Tırnak ütüsünü açtığımız zaman şöyle bir A şeklinde bir işaretimiz olacak. Burayı kalemle çiziyoruz. Ütü kalemiyle burayı çizip şurada tırnak ütümüz var. Şöyle. Tırnak ütüsü çabuk kaybolduğu için hemen çizin ki kaybolmasın. Şurayı çizdikten sonra diğer parçalarla beraber şu şekilde tutup iğnemizi takıyoruz. Buradan dikiyoruz. Kaymadan böyle dikiyoruz. Diktikten sonra köşeyi çevirmeyi göstereceğim.